Bu dersimiz malum fütüristik yaklaşımlar dersiydi.
Fütüristik yaklaşımlar bugün size özel bir kapanış yapalım istedik beraber.
Bugün size özel bir kapanış yapalım istedik beraber.
Çünkü 14 haftanın son ve
Çünkü 14 haftanın son haftasında ve Metaverse ortamındayız yine sizinle beraber.
Ve bugünkü özel kapanışımızı fütüristik yaklaşımlar değil de adeta pestik yaklaşımlar.
Ve bugünkü özel kapanışımızı fütüristik yaklaşımlar değil de adeta pestik yaklaşımlar.
Yani geçmişe dönük
Yani <laughs> geçmişe dönük yaklaşımları ortaya koyalım istedim.
bir değişiklik olsun.
Bir değişiklik olsun istedim yani.
Hep ileriye bakmalıyız kabul.
Hep ileriye bakmalıyız kabul de.
Bir de geriye görelim, neler yaşandı.
Bir de geriyi bir görelim. Geride neler yaşanmış.
Özellikle 10.
Özellikle 10.
yüzyılda yaşananlar ve bugün
yüzyılda yaşananlar neler ve bugün
Allah razı olsun Rıdvan kardeşimizin
Allah razı olsun <clears throat> Rıdvan kardeşimizin hazırlamış olduğu böyle bir bilim müzesini hep beraber sizinle gezelim ve gezerken de konuşalım, aynı zamanda düşünelim istedim.
müzesini konuşalım, tekrar teşekkür ediyorum Rıdvan Yılmaz kardeşime.
Tekrar teşekkür ediyorum Rıdvan Yılmaz kardeşime.
Hakikaten çok güzel bir sergi olmuş, çok güzel bir galeri olmuş.
Hakikaten çok güzel bir sergi olmuş, çok güzel bir galeri olmuş.
Türk İslam alimlerinin yer aldığı güzel bir harmoni yapmış, bir harmoni ortaya koymuş.
Türk İslam alimlerinin yer aldığı güzel bir harmonlama yapmış, bir harmoni ortaya koymuş.
Bizim kitaplarımızla beraber harmoni kitap kaynaklarıyla
Bizim kitaplarımızla beraber bir harmoni ortaya koymuş üstelik. SAPTEY kitap kaynaklarıyla beraber ortaya koymuş.
ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Hemen izin
Hemen izin